Beyler buraya inen oldum mu? Ben hiç bakmadım ama.
Yok görmedim ben de. Baktım da görmedim.
Vallahi göremiyorum da. Adam yok.
Ayaz sen teksin.
Bu arada ben zombi halledemeyeceğim, size söyleyeyim.
Sen teksin orada, dikkat et bak.
Silahım yok. Aa. Adam var. Abi.
Abi teksin dedim sana ah be abicim. Dikkat et.
Geliyorum Ayaz, geliyorum.
Bunlar iki kişi.
Ölme.
Oha Ayaz kaç. Kaç Ayaz.
Ölme, geliyoruz.
Adam ol lan.
<laughs>
Şuna bak.
Var mı arkadaşı?
Osmanlı torunuyuz oğlum biz.
Önüm, önümde biri.
Ayaz ikisini de düşürdün mü?
Hayır, bir kişiyi düşürdüm.
Biri size doğru geliyor önümden. Tamam artık yok. Düştü yalnız, bu arkadaşı var.
Keskin nişancıyla kim sıkıyor ya?
Yaşamıyor he.
Kanka keskin nişancı değirmenden falan sıkıyor biri.
Ben değil. Abi ben de bir şey yok yani, mermi yok.
Boş ver canım. Bu hayatta mermiden daha mühim şeyler var.
<laughs>
Yani evet.
Değirmen temiz.
Kanka o taraftan bir yerden sıktı. Bak.
Abi vurmaktı ya.
Hala sıkıyor. Arktik'le sıkıyor herif.
Ya.
Ben bir au au abi dur abi.
Ayaz'ı vurdum.
Canını yiyeyim dur vurma. Sen şimdi ben <laughs> yaptım valla. Abi küfür edemiyorum. Seni şimdi yaktım işte. Lan nereden vurdu?
Görebildiniz mi?
Oha hayvan.
Ayaz gel bakayım buraya. Çık dışarı. Gel Ayaz.
Geldim. Lan pinke bak.
Ayaz'a pink değil oğlum. Masaya takılıyorsun. Masaya takılıyor masaya. Sollu gel sollu.
Beyler adam nerede? Görebiliyor musunuz?
Dur Ayaz dur.
Ulan ben böyle masanın.
Ayaz dur.
Durdum.
Hayır o anlamda değil oğlum. Hani seni kaldırırken sus anlamında. Ayak sesi duyamıyorum.
He.
Bende adam.
Geldim yanına birader. Ayaz yanında biri var.
Adam geliyor, adam geliyor. Kaan abiye doğru gördüm. Roketçi sanırım.
İki kişi.
Bari bir roket bulsam. Baydım baydım baydım.
Bir kişi bende. Bende bir kişi var.
Okey.
Geldim yanındayım. Gördüm. Yanındakini gördüm.
Ali abi.
Efendim.
Hani sana bir tane iş sıkıyordu ya. Keskin nişancılı.
He.
Bitirdin mi onu?
Artık o yok.
Tamam.
İti öldürdüm direkt. Uzakta keskin nişancıyla bana sıkıyordu. Ben onu sıktım. Aldım. De herif kayboldu.
Yok Kaan abin öldürdü onu.
Abi.
Burada adam var.
Lan.
Ha, gerçek adam var burada beyler.
Yuh.
Hemen geliyorum Kaan.
Tamam öldü. Arkada, arkadaşı var yalnız.
Adam geliyor, adam geliyor.
Geldim geldim.
Adam geliyor.
Nereden Ayaz?
Ayaz gel buraya. Ne yapıyorsun orada?
Ayaz'a sıkıyorlar.
Abi bunlar bir kişi daha var burada. Benim mermim sekiz.
Dur abim geliyoruz.
Kaçarak geliyorum. Kaçarak geliyorum abi.
Gel yanımıza gel.
sekiz mermim var. Başka mermim yok.
Ağır mühimmat var.
He.
Atayım mı?
Bu arada ben...
Ayaz burada biri var dur.
Bir kişi var.
Abi mermi olsa çok güzel olacak. sekiz mermi. Ben mermisini alayım da şöyle bir.
Bende adam var.
Bu silahı istemeyin. İstemeyin. Abi burada bir tane adam vardı. İt ya. Bir tane beri bana sıkıyordu. Onu bir halledelim.
Burada bir kişi daha olabilir, dikkat edin.
Abi bir tane adam var. Nerede olduğunu söyleyeyim mi?
Gördüm gördüm şurada.
Kaçtı sanırım da o bilmiyorum.
Şurada bak. Şu binanın içinde beyler. İkinci kat.
Heh, evet.
İkinci kat. Küçük pencere. Lan. Abi ya nasıl yemez bu mermileri?
Ayaz bomba attı. Kaç oradan.
Bomba attı.
Ayaz o bombayı içeri sok.
Of.
Tuzakçı tuzakçı dikkat.
Allah kahretsin tuzakçı bu ya. Ayaz içeri girme sakın. Ayaz içeri girme sakın.
Tamam. Tamam.
Hadi bakayım yallah seni şerefsiz tuzakçı. Kafasında patlattım onu.
Ayaz tuzak var.
Tamam tuzaklar bitti. Ölünce tuzaklar iptal oluyor. Onda tuzak varsa bizde de bomba var.
Oh be.
Yukarı tarafta ses var. Ya şu boss'u keselim mi ya? Bende ses var.
Evet evet. Ben hazırım. Abi boss'a doğru gittiler. Boss'a da alıyorlar. Boss'a. İki kişiler.
Ha dur dur.
Tamam uzaktan uzaktan sıkacağız.
Kürdü öldürdüm.
Kaçtı ya. Bari helikopteri almasın ha, sıkın.
Kaçamaz kaçamaz.
Sıkın sıkın helikoptere.
Arabaya bindi arabaya.
Abi hala.
Arabayla ezdi beni. Aman arabasını sikeceğim ya.
Ayaz dikkat et, arkadan geliyor bir tanesi.
Murat Yalçın.
Gel kanka. Dur. Hayır.
Düşürdüm düşürdüm.
Biz Ayaz'da düşürdüler.
Çok güzel.
Nereden sıkıyor?
Ah be.
Boss'un oradan, boss'un oradan.
Abi al kaç bence. Künyeleri al kaç.
Dur abi bir saniye.
Tamam.
Yakında var bro sana altında.
Aynen.
Sağında bak adama. Gördün mü?
Hava indirmele kaçacaklar ya. Patladı.
Patlattılar hava indirmesini.
Yemez. Lan!
Kaan kaç.
O piçten iyice çıktı anasını satayım. Sıçtık.
Aşağıda. Altında evet. Can basabiliyor mu?
İnşallah görmez. Basıyorum kanka bir saniye.
Alanda kalacak bizim künyeler. Al kaç bence. Tam karşına bak.
Ha siktir, hem ninja hem drone var lan herifte. Nasıl oluyor bu iş?
Yok olmaz. Onlar başka başka çatışsınlar bırak. Kaan bizi al gidiyoruz. Kaan gidiyoruz.
Kanka alacağım alacağım hadi. Ha siktir be. Yetişmedi. Halil seni alabildim. Halil ne oldu lan?
Aa drop drop. <laughs> Drop'ta üç kişi varmış.
Ha siktir.
Görmedim, helikopterleri bile var.
Kanka sen izleyici ekranından çıkma. Çıktın mı o ekrandan?
Aynen çıktım.
Tamam sıkıntı yok tamam.
Kaçıyorlar zaten. Tuzak attı galiba benim şeye, dikkat et.
Gidiyorlar. Tamam.
Aynen.
Beni gördüler galiba.
Sıkma sıkma bırak gitsinler. Üç kişiler. Kanka benim cesette tuzak olabilir.
Tamam. Dikkatli yaklaş. Aynen.
İki tane attı galiba. otuz beş saniye bro.
Tuzak savar gibi adam mı?
Oğlum sen miydin o çatıdaki ya? Aklım gitti ya.
Görmedim. Kanka gel. Aa, Sakura'nın oradan gelen adam var. Tamam. Kanka gel. Suyun içinde adam. Şey bulursun. Silah bulursun orada. Ne varmış onda?
Ara bulucu I J R.
Allah bereket versin kanka, ne yapacaksın? Burada adam var yukarıda. Yukarı evde adam var Ali.
Geliyorum.
Evin içinde. Bot olabilir. İkinci kat. Yok la, birinci kat. Bomba attım valla. Bilmiyorum. Yo, gerçek adam herhalde. Ali içeride, onu da lootla kanka. İçeride merdivenlerde.
Şey benim e, yakındayken adam dürbün açıyor sıkarken. Niye acaba? Böyle tam da sıkma, sıkarken dürbün açıyor.
Onu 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 kendin ayarlayabiliyorsun Ayaz'cığım. Otomatik nişan alıyor. Üst katta mı öldürdün onu?
Baktım da bulamadım da.
Kanka üst katın mer- merdivenlerde.
Aynen Kaan, bu gerçek adammış. Aynen gerçek adammış Kaan bu.
Aynen, ada, ada öyleydi çünkü.
O beni ezen Murat Yalçın'dı. Onu hayatta unutmam.
Vay şeref. <laughs> Bu oyunda mı?
Aynen arabayla ezen işte. İlk öldüğümde Murat Yalçın'dı.
He, ilk öldüğünde. He he tamam. Olsun orada.
Yaptım yaptım.
Önümde araba çalıştı Halil. Murat Yalçın mı acaba? Kanka.
Aman kodum çocuğu.
Kanka şuradalar.
Kaç kişi?
Bir kişi gördüm.
Basıyoruz mu?
Kanka basmayalım bakalım ne olacak.
Silent Danger. Çok aradım o ismi amına koyayım.
Oğlum o herif nerede lan? O binanın içinde kesin herif ha.
Bir yerden çat çat sıkıyor bir artikledi.
Aynen. Ön tarafta çatışma yoğun.
Şu binaya baksam mı ben ya?
Kanka ihtiyaç var mı? İhtiyaç varsa bak.
O alan bizde mükemmel birader.
Alan bizde burayı... Aa, aa binada ön yüz yetmişten çıktı Halil. Bir tane yedi. Hadi bakayım güle güle. Arkadaşı varmış yalnız. Adam şeymiş lan. Muha- muhafız mı? Şey eşkıya. Yeni gelen şeyden. Sırt üstü düştü çünkü.
Ha. Biraz mermi bulayım. Bu iki yüz mermi bana yetmeyecek.
Kanka gördüm iki yüz otuz yedi. Bir tane yedi. iki yüz otuz sekiz şu çatı. Şey çatı diyorum. Dağ. Sol tarafta bir yere sıkıyordu.
Aynen.
Ben şuraya bir gireyim bura. Neyimiz var neyimiz yok bir bakalım.
Kanka o benim yol yol Aha bir tane daha yedi. Yolda vurduğum adamda üç seviye zırh vardı. İstiyorsan onu al. Parçalanmadı çünkü. Bende plate var, onarırız.
Diyorsun.
Aynen.
Hemen gidelim.
Bende plaka var, atarım sana, onarırız icabında.
Oraya gelen var. Kaan künyesini alıyorlar.
Aa gördüm.
Kaan iki kişiler.
Gördüm kanka. Birine bir tane yedirdim de.
Görünmez bastı. Oğlum bu ne ya? Ben bu el... O üç kişiler bro.
Yapma be.
Vallahi üç kişiler. Biri benim kutu aldı. Hemen altındaki odada izleyici ekrandan çıkmadım. Benim kutunun yanında şu anda. Bomba atabiliyorsan mal gibi bekliyor zaten aynen.
Ama ben nasıl görmedin orada?
K K geliyor.
Karşındaydı böyle kabak gibi duruyordu.
Gördü gördü. Kaan sekiz saniye dayan be. Drone geliyor sana.
Aynen kanka, drone geliyor, ondan kaçmam lazım. Oo bir de dart attılar. Bu ne lan?
Biri dart attı.
Ne bok ararsan atıyor adamlar.
yedi kişi. Kaan benle beraber bir kişi daha geliyor birader.
Gelsin birader. Bu ne yapıyor lan?
Havada bak görüyor musun? Benle beraber geliyor.
Kanka göremiyorum. Gördüm. Bana yakın var la. Onu saldım, bana yakına bakacağım. Benim önüm iki kişi.
Burada silah bulamadım vallahi.
Öldürdün mü onu kanka?
Başkası öldürdü. Ben tekliyle takılıyorum bu el. on sekiz saniye. Yeleği falan da yok zaten. Aa drop varmış lan burada.
Ulan Kürt, seni kaç kere öldüreceğiz lan? Kürt tabanca çıktı amına koyayım, tabanca sıkıyor.
Kaan buradan geliyor.
Yakın yakın yakın. Bayağı yedi, bayağı yedi. Oğlum bu senin temin öldürdüğün adammış Halil. ikiye iki. Allah alan.
Kaan alana gitmemiz lazım.
Kaan abi senin kullandığın mor A K M mi?
Yok abicim, benim kendi hakemim. Ha, ha kırk yedi. Binada Halil.
He.
Halil geldi aşağıya deste. Bitti, bir tane kaldı. Karşıda Halil. Bitirirsin birader, aynen. Bayağı yedi. Peterson hadi bakayım. on sekiz kill almışım lan. Adamları vur vur ölmediler ya.
Evet arkadaşlar, bu oyunun genelini tek başıma oynadım. Halil üç kere düştü. Ayaz oyun başında kaybetti. Künyelerini alamadım. Halil'inkini de ucu ucuna aldım. Birinci olduk. Öldürdüğümüz adamlar dirildi dirildi yine geldi. Yine öldürdük. Yani bir takım aşağı yukarı üç kişi falan yeniden dirildi. Onları öldürdük. on sekiz kill aldım. Bayağı sağlam bir oyundu yani. Çoğunlukla tek takıldığım için birazcık safe oynamaya çalıştım. Mesafeli oynadım. on sekiz kill ile işi bitirdim. Son adamı da zaten Halil'e asist yaptım, o bitirdi. Güzel bir oyun oldu. Ayaz oyunun başına düşmesine rağmen iki kişi öldürdü. Yani yirmi bir kill ile güzel bir win aldık. üç kişi. Devam. Evet, be-, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.